iki, üç. Merhaba arkadaşlar. Bugün abimle video çekeceğiz. Ben on beş tane yapacağım. Abim on beş tane yapacak. Ve kazanana hiçbir şey. Ama kazanacağız işte.
Hiçbir şey. İkimizin to- toplamı kadar paylaşıp o arkadaşların abone olup like atıp sizin de abone olup like atmayı sakınlıkla unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Su YouTube'dan yüz bin lira, yüz bin plaketin çok bekliyoruz.
Baş.
O yüzden yüz bin plaketini alıp böyle tak tak bir milyona otuz milyona kadar gideceğiz. Hadi başlayalım.
bir, iki, üç. Olmadı. Bir de olmadı.
Şöyle silah.
Ya.
iki de olmadı. üç de olmadı. dört de olmadı. beş de olmadı. altı da olmadı.
Ya. <laughs>
yedi de olmadı zaten.
Aa, şansa gitti. Bir dakika arkadaşlar.
Evet, evet.
Arkadan alayım hemen.
Evet, evet. Evet, eğildi gidiyor, gidiyor, gitti.
Ah. Buradayım. Gitmedim herhalde.
yedi de olmadı. Hadi bakalım sekiz, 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 yedi, yedi.
Altı demiştim. Altı.
Hadi bakalım başla. sekizde sıfır, sekizde bir, dokuzda bir, onda sıfır, onda bir, on birde bir.
Ya olmadı ki.
Hadi başla. on ikide bir, on üçte bir, on dörtte bir,
Ah. Of.
on beşte bir. Hadi bakalım yer değişiyor.
Başlattım.
bir de olmadı. bir, bir, ikide bir, üçte, üçte iki olmadı. dörtte, dörtte üç, beşte dört, dur, beşte dört, altıda dört, Allah, yedide beş, yedide altı, yedide altı neydi? E, dörtte beş, yedi oldu, sekiz, sekiz olmadı, dokuzda beş, o dokuzda oldu. Yani altı, onda altı, on birde yedi, kameram gülmekten boğuluyor. on birde yedi, on ikide sekiz, on ikide, on üçte, on dörtte dokuz, on dörtte dokuz. Allah, ben ben dokuz oldum. Ya sen kastın bir.
Ben kaçtım. Hayır bir değil ya.
Birdin. İkimiz de on, on kişiyle paylaşıp hepsini hem abone olup hem de şey yapmanızı söyledik. Başka videonun konusuna geçelim.
Bak.
Evet arkadaşlar, şimdi edit yapma vakti.
Benim arabam.
<laughs> Ya da burada. Dın dın dır dın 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 dır dın. Dın dın dır dın dın. Dın dın dır dın dın. Dın dın dır dın dın dın. Dın dın dır dın dın dın. Dın dın dır dın dın. Sıra arabada. Dın dın dır dın dın dın. Dın dın dır dın dın dın. Dın dın dır dın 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 dın. Dın dın dır dın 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 dın. Evet, şimdi biraz sonra tek.
Ay yastıkları koy.
Dın dın dır dın dın. Dın dın dır dın. Dın dın dır dın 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 dın. Dın dın dır dın dın dın. Dın dın dır dın dın dın.
Bunun eşyalarını.
Dın dır dın dın. Dın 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 dır dın dın. Dın dın dır dın dın dın. Dın dın dır dın dın dın. Dın dın dır dın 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 dın. Şimdi arabanın altında vın vın. Çeviriyi al. Dın dın dır dın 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 dır dın dın dın. Dır dın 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 dın. Dır dın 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 dın.
Yani şöyle çekiyor.
Bu, bu motor. Motor gibi motordur. Motordur. Altı dın dın dır dın dın dın. Dır dın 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 dın. Basla.
Şunu şok koyalım.
Evet. Arabaya yerleştirdi. Şimdi onun köşelerine böyle bastıracağınız. Çünkü bu.
Evet tamam. Aa, bir şeyi koymayı unuttuk.
Evet.
Şunu ilk şöyle koyalım ki yaslanalım herhalde.
Yok öyle olmaz bence. Tamam hadi.
Evet şimdi şu göz nurum.
Göz nuruymuş.
Şunu şöyle.
Arabanın üstüne açılıp kapanabiliyor arabanın üstü. Şu silahı boş ver. Arabanın üstü işte, kapatayım sizin için. Durun bir, arabanın üstü şimdi açık. Bakın arabanın üstü şimdi açık. Şimdi açık arabanın üstü. İşte bu da kapalı mı? Arkası azıcık açık olabilir ama yağmur yağarsa boş verin. Evet, açık modda gitmek istedi. Al bakalım kameraman. Çek bakalım.
Oh, ay.
Allah.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Çu çu çu. Ay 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 ay. Bu nedir, bu nedir, bu nedir?
Bu, bu konu bence çok uzun sürdü. Öbür konuya geçelim. Evet, bu konumuzun adı kombin. En iyi kombini yapana e, yorumlara yazıp o kazanacak. Hadi bakalım. Abone olmayı unuttuysanız abone olmayı kesinlikle unutmayın. Haklı mıyım kameraman?
Evet doğru, haklısın.
Evet arkadaşlar, benim kombinim bitti. Hatta göstereyim size. Burası karanlık oda, azıcık gözünü kapatın. Benimki böyle.
Evet. Benimki de böyle. Saniye yanınki sürpriz. Ya daha çekmedi çünkü. Altımı da göstereyim şöyle. Altımı da göstereyim. Öyle. Bütün her yerimi gördüm işte. Şöyle altımı da göstereyim. Sonra kardeşiminkini beklemekte. İki saat sonra.
Merhaba arkadaşlar, benim kombinim böyle, yeni böyle bir tee almak istedim. Güzeldir. Burada beyaz olduğu için bu da beyaz. Ve ceketim ve taytım uyumlu. Bu da uyumlu.
Bize dön bakayım.
Tabii ki. Ceketim böyle. Siyah bir ceket. Üstüm böyle. Ve bu da yıldızlı tayt.
Ama güzel olmuş. Sıra sen beni çekmekte. Üç. Benimki de böyle. Bunu çekerim ama fermuarı yok bunun böyle. O yüzden bunu çekilmiyor. Tamam, bunu boş verelim böyle. Çekerim ama çok uymaz. Spiderman görünmez. Mavi ile kırmızı yakışacağını düşündüm. Bunun kırmızı olduğunu görmeyince daha kıyafet dağıtmak istedim. Çünkü çok dağınız. O yüzden ee, böyle kombinim var işte. Saçımı ta taradım şöyle. Bak şöyle taradım saçımı. O kadar bitti. Evet, şu an kardeşim üstünü giyiniyor. Ben de her zamanki arabaya oturdum. Gelmesini bekliyorum. Şişemiz de orada, her zamanki şişe. Gelecek buradan. Allah, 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 Allah. Aha şu odada kardeşim var işte. Bir yapsın şeyini, çıksın artık. Üstüne iki saat giyinemiyor. Dün dün dün. Ya hızlı ol. Parmaklarım, dünyanın enerjisi, parmağım geliyor.
Azıcık krem süreyim dedim.
Hadi ya ittirsene. Sen çekememişsindir, ittir hadi.
Dur, elime sür krem sür.
Hadi gitmiyor araba. Uf, motor çalışsın hadi.
Ah, ay çok ağır. Bu arada arkadaşlar abim otuz iki kilo.
Aa, çorabını çıkar.
Ben yirmi kiloyum.
Hadi çorabını çıkar, çorabını.
otuz. Aa, hayır hayır. Oha, bir driftledik.
Dur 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 dur. Aynen.
Oo, oy, oy, oy.
Hadi bas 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 bas.
Ah, bizim oraya yönlendir.
Sıfır kilometre alırım. Hayır hayır, oturmasına gidip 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 gidelim gidelim. Haydi Allah oturması.
Ay.
Haydi Allah oturması. Haydi Allah oturması.
Oy oy oy.
Haydi Allah, başka videonun konusuna geçeceğiz. Hadi Allah. Bak yan ya dön, hadi başla.
Git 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 git.
Gidemiyorum.
Hadi gidersin, hadi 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 be. Hadi be, hadi hadi hadi. Seni iki saattir ittiriyorum, hadi be.
Ay.
Hadi hadi başladı.
Hadi.
Hadi hadi geldik be. İşte oturması.
Ah. Ay. Ay yoruldum arkadaşlar. Şimdi sen beni gittin.
Şimdi başka konuya geç.
Sen beni.
Evet arkadaşlar, şimdi bizimki konusu e, ya bunları nasıl bulacağız? Konu bu. Bitti. Konuyu başka şeye çekiyorum. Onun içinden zıplatmak değil konu. Bu adamı bu arabaların bu arabaların üstünde tutmak ve böyle e, sakar sakar öyle değil tabii ki. Bu arabalar onunla ilgili değil. O yüzden bu arabaları at. No.
No.
Evet. Bu adamı buraya sokmaya çalışacağız. Evet, şuradan yapayım.